Bu hainlere fırsat vermeyin.
Baban geliyor kızım.
Fırsat vermeyin. Sayın Valim sağ olun. Tunceli Valisi. Senin memuru gitti. Sayın Valim, sayın memuru gitti. Şehit oldu gitti. Sayın Valim.
Allah
Sağ olasın. Sayın Valim.
Yiğidimi tutmayın, güneşte tutmayın.
Beni yanına götürün ya da yanına koyun ya.
Yiğidin oğlu ağlamaz dedim. Bak ağlamadı. Yiğidin oğlu ağlamaz.
Sağ olun müdürüm. Sağ ol sayın müdürüm, sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Bu hainlere fırsat vermeyelim, başka hiçbir şey olmasın valim.
Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Fırsat vermeyelim sayın valim, vallahi vermeyelim. Sağ olun komutanım. Allah sizleri korusun. Bunlara fırsat vermeyin komutanım. Bunlara fırsat vermeyin komutanım. Bu kalleşlere fırsat vermeyin.